Merhabalar sevgili takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, böyle sisli bir gün bugün de. Karşılar görünmüyor maalesef. Giresun bugün hava çok bozuk. Biraz önce sulu kar yağıyordu arkadaşlar. Gerçekten böyle lapa lapa kar yağsaydı şayet e, canlı yayın açacaktım. Sizlerle karı paylaşacaktım. Bakın konuşurken ben şu an sis sanki biraz dağıldı gibi oldu. İlginç. Gerçekten sis geri gidiyor arkadaşlar. Bacanın dumanı tütüyor karşıki evin. Burada bu mahallede evlerin yüzde doksanı kalorifer yakıyor. O yüzden dumanımız biraz gemi gibi. Çok hızlı gidiyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, karnabahar yorumlayacağız. Karnabaharı e, değişik bir şekilde yapacağız. Yemeğini yapacağım. Sizlerle birlikte hadi başlayalım yapalım. Şuraya e, soğanlarımı doğramıştım ben. Onları hemen tencereme aldım. E, ve ocağıma bırakayım. Karnabahar yemeğini biz seviyoruz arkadaşlar. Bugün e, karnabahar yemeğine bir yorum katmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Zeytinyağlı tarzı bir e, yorum yapacağım ona. Önce karnabaharımı yıkadım. Şöyle saplarının en kötü taraflarını birkaç ben temizlemiştim. Yine onları şöyle alayım. Şöyle karnabaharı çok fazla bölmüyoruz arkadaşlar. Ee, şu e, şuranın şöyle göstereyim size. Şu kök tarafı çok güzel oluyor. Şurası. Sizler de yiyor musunuz bunun böyle köklerini? Çok lezzetli oluyor. Ben seviyorum ama şu an için hmm, diş yaptırıyorum ben uzun bir zamandır. O yüzden bunları yiyemiyorum ama eşim için şöyle kenara bırakabilirim. O seviyor. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Şöyle e, ağaçlarını şöyle şöyle bölelim.
Ağaççıklarını. Bıçak vurmasak daha güzel oluyor da işte bazen de bıçak değdirmek gerekiyor. Şöyle göstereyim. Ee, şuralarında yere değmiş yerleri var. Oralarını kesip atıyoruz mutlaka. Ben atıyorum yani, siz de atıyordursunuz. Oralarını atmak gerekiyor. Tamam. Küçük bir karnabahar aldım ben. Yani orta boy. Öyle büyük bir karnabahar değil. Ee, iki kişiyiz biz bildiğiniz gibi evde. O yüzden yeter diye düşündüm. Evet. Karnabaharımız hazır. Yine bunu ocağa koyarken e, tencereme bir kat sudan geçirip de bırakacağım. Evet. Bu şimdi kenarda şöyle e, bizi beklesin. Burada bir tane patatesim var. Onu da yemeğime, karnabahara katacağım arkadaşlar. Karnabaharın aslında e, yoğurtlusu çok güzel oluyor. Kızartıp yumurtayla birlikte, unla birlikte e, çiğden böyle e, sula, sulandırıp hazırlayıp ona bandırarak yağda, derin yağda kızartması çok güzel oluyor. Ondan sonra da üzerine sarımsaklı yoğurt arkadaşlar. Harika. Evet. Havucu rendeleyerek kullanacağım. E, patatesi küp küp doğrayacağım. Bunları şimdi bir yıkayayım ben. Soğanım olduğu gibi havucu hemen bir rendeleyeyim. Önce e, bir parça salçasını verip üzerine havucunu ilave edeceğim arkadaşlar. E, soğanlarım oldu. Ben şöyle e, yaz yazdan e, konserve yapmıştım. Biber ve domatesi çektire çektire güzelce pişirdim. İkisini birlikte. Hem sos hem salça gibi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben öyle kullandım. Evet. Şimdi o bir kaynasın, hemen üzerine havucunu bırakacağım. Şimdi üzerine şöyle bir tane havuç rendelemiştim. Onu bırakıyorum. Şöyle bir çevirelim.
Altını bir parça daha açabilirim. E, havuçlarım orada azıcık yumuşarken e, şöyle ben yine e, yazdan buzluğuma şey bırakmıştım. E, biber. Kendi biberlerimden kapya ve yeşil biber bırakmıştım. Onu da şöyle buraya içerisine bırakacağım. Biraz şöyle uzun uzun doğramışım. Onu buzlu şu an. O kırılabiliyor. Şöyle kırayım onları ikiye ikiye. Bu kadar yeterli olacaktır. Yine var devamı ama daha fazla koymak istemiyorum. Bu yeterli. Bu aşamada bir parça da tuzunu ekleyeyim. Hemen ilave edeyim. E, tuzu her aşamada atabilirsiniz ama arkadaşlar erkenden yemeğin tuzunu bıraktığınızda e, yemeğin lezzeti bence katlanıyor. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi biberlerimi de içine bırakayım. Onlar burada bir miktar kavrulsunlar arkadaşlar. Altını yine kısık yapacağım. Kapağını kapatacağım. Bir miktar pişsin. Onlar burada bir güzel buğuladılar arkadaşlar. Ee, şimdi altını yeniden açıyorum. Ee, patatesini, bir tane patates soymuştum ya. Biraz değişik bir tarif oldu arkadaşlar. Klasik bildiğimiz e, karnabahar yemeği gibi değil. Kıyma da koymayacağım içine. Et de koymayacağım. Zeytinyağlı gibi yapacağım. Ve karnabaharımı da üzerine bırakmak istiyorum. Parça biraz büyük olmuş. Gerçi pişerken dağılıyor ama yine de onu da şöyle ikiye böleyim. Karıştıracağım bir kat. E, altını kısacağım ve e, biraz kendi bıraktığım suyuyla hafif bir buğulamaya bırakacağım onu, suyunu ilave etmeden önce arkadaşlar.
Ee, bir parça da şeker bırakacağım içine. Zeytinyağlı yemekleri e, şeker lezzetlendiriyor arkadaşlar. Bu da bir zeytinyağlı yemek olduğu için içerisine bir çay kaşığı da toz şeker bıraktım. Şimdi bakıyorum hiç suyu yok. Onun içine ben şöyle yarım bardak su bırakacağım. Ağzını kapatacağım. Kendi kendine burada biraz pişmesini bekleyeceğim. Bakın güzelce buğuladı. Şöyle ona bir miktar su vereceğim. Zaten epeyce buğuladığı için pişmiş gibi bir şey oldu. Biraz daha su, azıcık daha vereyim. Güzelce pişsin. Kapağını kapatalım. Pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, karnabahar yemeğim pişti. Ee, bütün karnabahar severlere selam olsun.